Aydın'da kimliğini kaybeden emekli telefon dolandırıcılarının hedefi oldu. Kendini polis olarak tanıtan dolandırıcı yaşlı adamı ikna etmek için bakın ne yaptı.
Ee, nişancılar nişan alın bakayım. Çabuk nişan alın. Bu adamı kafasından vurun.
Telefondaki ses öfke dolu. Yanındakilere ölüm emri veriyor.
Kimin vuruyorlar?
O bir dolandırıcı.
Beni mi? Savcı bey, ben para yatırmam. Ben ya çok az bir miktar yatırırım ya da elden teslim ederim.
İşte biz de bunu anlatmaya çalışıyoruz Osman Bey. Canımı sıkmayın benim. Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum sana. Kalın kafalı mısın sen? Ben de bunu sana söylüyorum. Diyorum ki devletin parası sende duruyor. Durdukça hayatın riske şu anda giriyor. Aynı şekilde bak kardeşim. Bu işlemi yapmazsan buradan gözaltı talebini çıkartacağım. Neyin ne olduğunu anlamadan tutuklanacaksın.
Aydın'ın Didim ilçesinde yaşayan emekli Osman Gürbüz kimliğini kaybetti. Bir süre sonra dolandırıcıların ağına düştü.
Şu anda Cumhuriyet Savcısıyla görüşüyorsunuz. Benimle, anladınız mı?
Anladım, anladım savcı beyim, anladım. Çıkmam iyice korktum ben ya.
Osman Gürbüz telefondaki sesten şüphelendi.
Zaten çıkmam ben ya bir...
Görüşmeyi kayda aldı. Paraya kolay yoldan ulaşamayan dolandırıcı emekli adamı telsiz sesleri ve yağdırdığı ölüm emirleriyle korkutmaya çalıştı.
Alo.
Ee, nişancılar nişan alın bakayım. Çabuk nişan alın. Bu adamı kafasından vurun.
Kimin vuruyorlar? Be- beni mi? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz siz? Polis beni mi vuracak? Ben dev, devletin polisi vatandaşı mı vuracak?
Sabahtan beri sabahtan beri sen bu emniyeti ne akla oyalıyorsun?
Alo.
Umudunu kesen dolandırıcı son kozunu oynadı.
Bu gece senin evini bombalayacağız.
Ya zaten çıkmam ben ya bir...
Osman Gürbüz dolandırıcıların yakalanması için ses kaydıyla birlikte savcılığa başvurdu.
Alo.